Ayrık matematik sınavı hazırlık doğru yanlış soruları. Bu videomuzda ayrık matematik sınavlarında karşımıza gelebilecek doğru yanlış sorularına örnek olarak İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Determine if the following statements are true or false. No explanation required. Doğru ise T'yi, yanlış ise F'yi seçeceğiz. Birinci maddeyle başlayalım. Boş küme sembolü bir kümenin içine konulmuş. Ayrık matematik derslerinde bilmeliyiz ki şu düz çizgi kümeler için kullanıldığında A bir küme ise bunu düz çizgi içine yazdığımızda A'nın eleman sayısı demektir. Ayrık matematik derslerinde birazcık normal matematikte kullanılan sembollerin dışına çıkılır ki kümelerde de eleman sayısını göstermek için bu düz çizgi kullanılır. A'nın eleman sayısı demektir bu. Boş küme sembolünü bir kümenin içine koyarsak o bir elemanlı küme olur. Bu doğru bir ifadedir. Sadece şöyle olsaydı, boş kümeyi şöyle koysaydı, boş kümenin eleman sayısı sıfırdır. Ama gidip bunu bir kümenin içine koyduğumuzda bir elemanlı kümedir bu. Bu doğru. İkinci sorumuza geçelim. Buradaki bu gördüğümüz P power set demek. Şöyle içerisine bir küme konulur bunun. A B kümesinin power seti. Power set'in anlamı bu içine yazılmış olan kümenin bütün alt kümelerinin oluşturduğu kümedir. Mesela şöyle bir tane yazdım ben, A B iki elemanlı kümesi yazdım P'nin içine. Bunun power seti. Boş küme bu power set'in içindedir. Bu tek elemanlı olarak A içindedir. B içindedir. Bu kümenin bütün alt kümelerinin oluşturduğu küme power set'tir. A B içindedir. Bunun içine iki elemanlı bir küme yazarsak power set'in, onun power set'in eleman sayısı iki üzeri ikiden dört olur. Yani bunun alt küme sayısı kadar. Şimdi buradaki power set'in içine boş küme ve power set'in kendisini sembol olarak koymuşlar. Şunu A, bunu B gibi düşünmekte fayda var. Yani aslında power set'in içine iki elemanlı bir küme koymuşlar. Bunun eleman sayısı ikidir diyor. Hayır. iki üzeri ikiden bunun eleman sayısı dört olur. Şurada yazdığım gibi. Bunun bütün elemanlarını yazacak olursak şöyle bir yazayım. Power set'e aşinalığımız artsın. P boş küme. Sadece kafa karıştırmaya çalışıyor hoca kendi çapında.
Bu bir kümedir. Bir kere boş kümeyi yazacağız. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Sonra bu boş, boş küme sembolünü bir kümenin içinde yazacağız. Bunu bir küme içinde yazacağız. Şu yukarıdaki hikaye. Sonra şu ikisini de kümenin içine yazacağız. Bizim bu power set'in karşılığında dört elemanlı bir küme çıkar. O ne demiş? iki elemanlı. Açık bir false. Üçüncü maddeye geldik. Her x, Px veya Qx is logically equivalent to her x, Px veya her x, Qx. Biz bunu kural olarak öğretiriz. Şu kuralı şuraya bir yazarak arkasından bunu yapalım. Bazı x, Px veya Qx logically equivalent'tır. Bazı x, Px veya bazı x, Qx. Her'e geldiğimizde ise her x, Px ve Qx logically equivalent denktir veya bunun yerine çift çizgide çift yönlü ok da koyabiliriz buradaki üç çizgi yerine. Her x Px ve her x Qx. Bunları bu şekilde ikisini kural olarak bilmemiz lazım. Burada veya'yı her'le yapmış. Is logical equivalent bu demiş. Bu açık bir false. Dördüncüsüne geldiğimizde aynısını V ile yapmış. Her x, Px ve Qx is logically equivalent to her x, Px ve her x, Qx. Bu doğru. Geldik beşinci maddemize. A kartezyen B kartezyen C eşittir A kartezyen B kartezyen C parantez içinde. Bu false'tur. Nedenine gelelim. üç elem, üç tane küme alalım. A, A, B elemanlarından oluşsun. B, bir, iki elemanlarından oluşsun. C, X, Y'den oluşsun. Biz A kartezyen B kartezyen C'yi oluştururken her birinden birer birer eleman seçip sıralı üçlüler oluştururuz. A bir X mesela. Sonra A bir Y. Bütün oluşanların hepsini bu kümenin içine yazarız. Buna geldiğimizde ise bu önce B kartezyen C'yi hesaplıyor. Hesaplayalım B kartezyen C'yi şuraya. B kartezyen C sıralı ikilerden oluşur. bir x.
bir y gibi. Sonra bununla A'yı kartezyen ediyor. A kartezyen B kartezyen C parantez içinde olduğunda A'dan bir eleman B'den bir eleman alır. A ile şunu birleştiriyoruz. Bu sıralı ikili oluşturuyor. A'ya bir x şöyle parantez içinde yazılıyor. Sonra A'ya bir y. Bu sıralı üçlü oluştururken bu sıralı ikili oluşturuyor. Oluşturduğu ikincisi kendisi de bir sıralı ikili içinde. O yüzden bu ifade yanlıştır. Geçelim altıncıya. S ve T be two set demiş, iki tane küme. S'nin eleman sayısı T'nin eleman sayısına eşit veya büyük. Then every map F map function'ın diğer ismidir. Bazı kaynaklar map kullanır. E, map eşleme gibi düşünüldüğü için fonksiyonda da biz buradakileri bu taraflarla eşliyoruz. O mantıkla map de kullanırlar. Function anlamalıyız ondan. F S'den T'ye is surjective. Surjective örten. Buradaki eleman sayısı buna eşit veya daha büyükse her zaman örtendir diyor. Nasıl her zaman örten olsun? Açıkça yanlış. Mesela buraya üç eleman koydum. Buraya gittim iki eleman koydum. Burası S, burası T olsun. Şimdi bunun bunu örteceği her küme örter mi? Hepsi bire giderse örttü mü? İlk kümenin eleman sayısının ikinci kümenin eleman sayısından daha fazla olması örten olacağını garanti eden bir şey değildir. Every map demeseydi some map surjective o zaman olurdu. Every map surjective çok iddialı bir ifade olur. False. Yedinci sorumuza geldik. P ise Q is logically equivalent to Q'nun negation'ı ise P'nin negation'ı. Bu kontrapozitiftir. Kontrapozitif pozitif ise de olan bir kavramdır. Bu ikisi yer değiştirip olumsuzları alındığında bununla aynı sonucu elde ederiz. Yani Q ile P'yi yer değiştiriyoruz. Q'nun olumsuzu ise P'nin olumsuzu yaptığımızda bu doğruysa bu da kesinlikle doğrudur. Bu yanlışsa bu da kesinlikle yanlıştır. Burada da o yapılmış. Bu ikisi yer değiştirip ikisinin olumsuzları alındığı zaman biz buna kontrapozitif diyoruz ve kontrapozitif her zaman logically equivalent'tır. Bu doğru. Sadece yerlerini değiştirse Karşıtını alsa, converse'ünü alsa değildir. İkisinin de olumsuzlarını alsa sadece değildir. Hem yer değiştirip hem olumsuzlarını aldığında logically equivalent'tır. Sekizinci sorumuza geldik. If x eleman R and n eleman Z, x reel sayı, n tam sayı, then x eksi n'nin bu ceiling function olması lazım. Tavan fonksiyonu. İçindekinin içindeki tam sayısı olduğu gibi çıkartır. İçindeki eğer ki tam sayı değilse ondan büyük olan en küçük tam sayıyı çıkartır. Şuraya bir örnek yapalım. Ceiling function. Mesela içinde üç var. üç çıkar dışarıya. Ceiling function'ın içinde üç nokta iki varsa bu dört olarak çıkar dışarıya. Bundan sonra gelen en küçük tam sayıyı çıkartır. Burada da o var. Then demiş. X eksi n ceiling function içinde eşittir. X içeride kalırken n dışarı çıkar. Tam sayıları çıkartabilirsiniz. Mesela şöyle iki nokta üç gibi bir şey düşünelim. Artı dört var. Bunu toplarsanız altı nokta üç eder. Sonra onu yukarıya çıkartacak, yedi edecek. Veya şunu ayırın. Toplama çıkarma durumundakileri ayırabilirsiniz. dörde ayırdık. dört de dışarıya kendisine çıkıyor. dört olarak çıkıyor. O yüzden şu ifade şuna her zaman eşit oluyor. Toplama çıkarma durumundaki tam sayıları bu ceiling function'dan, diğeri floor function'dır, tavan, taban fonksiyonu, dışarıya direkt çıkartabiliriz bu şekilde tam sayı olarak. Bu doğru bir ifadedir. Dokuzuncu sorumuza geldik. Let A bir A iki nokta nokta be a sequence, then i birden n'e A i eksi A i artı bir eşittir A bir eksi A n artı bir. Birbirlerini götüren bir şeyler kurgulamış. bir koyarak başlayalım şuraya. bir koyduk. A bir eksi A iki oldu. İlk terim. iki koyduk. A iki eksi A üç oldu. İ yerine koyuyorum. üç koydum. A üç eksi A dört. Artı nokta nokta en son terimi koyalım. N koyarsak A n eksi A n artı bir. Bununla bu gitti. Bununla bu gitti. Tamam. Baştakinden ilki kaldıysa sondakinden ikinci kalır. Bu götürmelerin klasiğidir. İlkinden ikinci kalsaydı en sonuncudan birinci kalırdı. A bir eksi A n artı bir. Bu doğru. Devam edelim şimdi. If A and B are countable, then A birleşim B is not necessarily countable.
Bu false. İki tane countable seti birleştirirsek yine countable set çıkar her zaman için. O yüzden bu yanlıştır. Countable setin e, ispatında e, birebir fonksiyon oluşturup oluşturamadığımızla ilgilidir. Ki bunların ikisi de countable'sa birebir set oluşturulabilir. Birebir fonksiyon oluşturulabilir. Bu nedenle iki tane countable'ı birleştirirsek kesinlikle yine countable olmak zorunda değil. Bu countable olmak zorunda değildir diyor. Mesela countable sete bir örnek verelim. Doğal sayılar. Bir başka countable set diyelim. Tam sayılar mesela. Bu ikisini birleştirirsek tam sayılar çıkar. Tam sayılar kendisi countable olduğu için bu yine countable olur da işin özüne geldiğimizde countable set dediğimiz sayabildiğimiz, yani sonsuz elemana da gidebilir countable'lar, gitmeye de bilir. Ama bunlar e, sonuç itibariyle countable iki tane kümeyi birleştirdiğimizde kesinlikle countable çıktığını kural olarak bilmeliyiz. Bu konuların zaten konu anlatımlarını yapmamıştık. Ayrık matematikte eksik durumdalar. Onları tamamlayacağım bir ara. Bazı üniversiteler countable, uncountable kavramlarını işliyorlar. Şu an biz burada kural olarak bunu bildiğimizi varsayalım. on birinci soruya geldik. For any set S, we have S'nin eleman sayısı S'nin power setinin eleman sayısından küçüktür. Kesinlikle böyle. Power seti hesaplarken bundaki eleman sayısı n ise power set'teki eleman sayısı iki üzeri n'dir. N sıfır olsa bu düz çizgi kümenin eleman sayısını gösteriyor diye konuşmuştuk. Power, bu P S de power seti gösteriyor. Alt kümelerinin eleman sayısı. Bir kümedeki alt kümelerinin eleman sayısı her zaman için kümenin eleman sayısından fazladır. Küme boş küme olsa bir tane oluyor alt küme. Küme bir elemanlı olsa alt kümeler iki tane oluyor. Bu kesinlikle ve kesinlikle doğru. Power set'in eleman sayısı kümenin kendisinin eleman sayısından daha fazladır. on ikiye geldik. If A and B are uncountable sets, then A kesişim B must be uncountable. Uncountable olan iki tane kümenin kesişimi mutlaka uncountable olmalıdır diyor. Uncountable iki tane küme örneği vereyim. Pozitif reel sayılar, negatif reel sayılar. Direkt yanlış olduğunu bildiğim için o yanlışlığı gösteren örnekler seçiyorum. Pozitif reel sayılar uncountable'dır. Negatif reel sayılar da uncountable'dır. Bunları birleştirirseniz ne çıkar? Boş küme çıkar. Boş küme countable bir kümedir. İçindeki elemanlar belli. Yok yani zaten. Bu false.
Daha farklı örneklerde seçebilirdik tabii ki orada. on üç. The function fx x artı bir bölü x artı iki defines a bijection. Bijection demek hem örten hem birebir. Yani one to one and onto. One to one and onto. One to one'ın diğer ismi injective. Onto'nun diğer ismi surjective. Bijective ikisini bir aynı anda sağlayanlar. R'den R'ye. Mümkün değil zaten. Bu R'den R'ye olabilmesi mümkün değil. Bu R'den R'ye fonksiyon değil. Bu fonksiyonu x eşittir eksi iki tanımsız yapıyor. Nasıl bunun tanım kümesi R olabilsin? Buraya R'den eksi ikiye altmış olması gerekiyor. Bu daha tanım kümesi yanlış yazıldığından dolayı bir fonksiyon belirtmiyor. O çok daha ileride one to one onto diyor. Görür görmez yanlışlığı bağırıyor yani sorun. on dörde geldik. Let f and g be two bijective function. Hem birebir hem örten ikisi de. From A to B demiş. A'dan B'ye. Then f artı g is also bijective from A to B. Direkt false. İki tane örnek vereyim. Çok net anlayacaksınız bunu. F bir iki olsun. Ee, bu da iki, iki, beş olsun. Sallıyorum, çok önemli değil. Buradaki A kümesini A'dan B'ye diyoruz ya. A kümesi bir iki. B kümesini iki beş. Aynı şekilde bir tane de G tanımlayayım. Şu an bu birebir ve örten. G kümesi tanımlıyorum şimdi. bir beşe gitsin. iki bir beşe iki ikiye gitsin. Tamam. F ile G'yi topladığınızda F ile G A'dan bir kümeye olacak ama B'ye olmak zorunda değil. İkisine de bir koyduğunuzda bir ile yedi eşleşiyor. Buradaki çıktılarını toplamanız lazım. ikiyi koyduğunuzda iki ile de yedi eşleşiyor. Nerede bu B'nin içinde yedi? F artı G'nin A'dan B'ye olacağı ile ilgili şey direkt yanlış olur. Buradaki B kısmı zaten bunların ikisi de A'dan B'ye ise B'ye kadar olacağı direkt e, bunlar birebir örtense mümkün değildir. Ve son sorumuza geldik. A map yani bir fonksiyon F A'dan B'ye is injective. Birebir. One to one.
Injective one to one demektir. If x bir x ikiden fx bir x iki for every x bir x iki eleman A. Direkt false. Tanımımız bizim tam tersidir. Eğer bir kümede fx bir ile fx iki eşitse then sonrasında bu ikisi eşitken bunun arkasından x bir eşit x iki çıkarsa biz buna injective diyoruz. O gitmiş ne yapmış? Tam tersini yazmış. X, x bir ile x iki eşitse fx bir ile fx iki eşit. Hayır, tam tersini biz bunun kontrol ediyoruz. fx bir fx iki eşitse x bir eşit x iki çıkarsa biz buna injective diyoruz. O yüzden bu direkt yanlıştı. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.